Hi to my YouTube channel.
Oh, I'm gonna do your vlog.
<laughs> Remember? <laughs>
Okay. Hi vlog.
Şu kitabı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu böyle ben lisedeyken çok meşhur bir kitaptı. Herkes bunu okuyordu.
Hayatımda yediğim en iyi her şey.
Hiç sevmem.
Ama Mersin'e giderken mecburen çok gece çıkmamız lazım.
Ha, erken çıkılır tamam. Sabaha karşı tamam. Önü sabahsa aydınlıksa eyvallah. Hatta o gün ikindi civarı varıp girip denize girmek lazım.
Evet.
Yani o günü değerlendirmek lazım.
İşte benim niyetim de o günü değerlendirelim bir günümüz.
Aynen öyle.
Yani onun için çok erken gece çıkmamız lazım inşallah. Ay, çocuklarım ona gideceğim.
Video video.
He?
Video.
Video mu? Evet, Poyraz durağında tren bekliyoruz. Yarım saat önce geldik erkenden de ondan ya.
<laughs> Ayşe sağ olsun. <laughs> Ayşe kalsa 45 geçe çıkacak.
Tren bizi beklemez. Biz treni bekleyelim.
Evet.
Zarar etmez.
Bolca. Yazın ekstra bir nemlendirici sürmüyorum bu arada. Normalde nemlendirici sürmek istersem şunu kullanıyorum, Yves Rocher'in. Ama yazın sadece bunu sürüyorum güneş kremi olarak. Fazlasıyla yetiyor. Çünkü zaten belli bir saatten sonra yazın en nefret ettiğim şey rimel sürmek. Gerçekten. Çünkü hem gün içinde abdest aldığım için zaten onu siliyorum gibi bir şey oluyor. Hem de böyle sanki terleyince akıyormuş gibi hissediyorum. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Aslında rimel böyle çok makyajı tamamlayan bir şey ama üzgünüm. Rimel kesinlikle bir yaz şeysi değil. Bir de size bir şey göstereceğim. Dün kitap aldım. 2 tane şöyle. Şu kitabı hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu böyle ben lisedeyken çok meşhur bir kitaptı. Herkes bunu okuyordu. Ama o dönem niyeyse çok meşhur diye belki de çok okuyasım gelmemişti. Ama dün yine böyle sahafta görünce dedim ki ben bunu bir alıp okuyayım. İçimde kalacak yoksa. Bir de şu. Bunu böyle çok TikTok'ta da çok gördüm. Böyle çok satanlarda da çok vardı. Çok satanlarda çok vardı Türkçe. Çok satanlarda da hep görüyordum bunu. Merak ettim. Bir de bir tane şey. Bunun dizisi mi var? Ya ismi bu değil galiba ama bunun dizisi var. Onu izleyeceğim. Ama önce hani bunu mu okurum yoksa onu mu izlerim bilmiyorum. Dışarı çıkalım. Arkadaşlarımla buluşacağım. Ondan sonra da arkadaşımla kütüphaneye gideceğiz. Yazın ortasında ne kütüphanesi diyorsunuz biliyorum ama İngilizce çalışmam lazım. O yüzden yoğun bir İngilizce programım var arkadaşlar. O yüzden ders çalışacağız.
Arkadaşlar yemekler aşırı lezzetli geldiği için yemeğe kıyamadılar.
Çok güzeldi. Hayatımda yediğim en iyi her şey.
Kıyamadın değil mi yemeğe? Ben anladım zaten.
Ben bunun müzeye girmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden daha fazla dokunmadım.
Yani biraz ama çok yemişsin.
Yani şimdi böyle şeyler kamerada söylenmez.
Neyse isimlerini söyleyelim de.
Gerçekten bir mekanın boş olmasının bir sebebi varmış gerçekten.
Bir nachos'u nasıl kötü yapabilirsiniz yani?
Ya gerçekten mesela düşününce aslında nachos ya hani kıyma yani.
Hani cips koyuyorsun, kıyma,
<laughs> Kıyma.
Pilavi yapmış bu.
Evet arkadaşlar, şimdi sessizce söylüyorum.
Pilavı da sarma içi gibi ama sarma içi gerçekten daha lezzetli.
Yanında garson var.
Yani çiğ yesen daha
Bakın eğer bir mekan boşsa oturma şey var ya. Bir insan hiç arkadaşı olmayan bir...
Evet.
Neydi? Hiç arkadaşı olmayan bir insanla arkadaş olunca niye hiç arkadaşı olmadığını anlıyorsun. Burası öyle bir mekan işte.
gerçekten.
<laughs> Niye hiç kimse...
Şunun tadı okeydi. O da yani bir taneden sonra kestim.
Ya o da hayır. Şöyle oluyor. Açken yersen okey ama tokken böyle yani yiyemezsin onu.
Aynen.
Şu an hiç mutlu değilsiniz. Çok komiksiniz.
Değiliz. Hiç değilim yani. O paramı çöpe atsam daha iyiydi. Belki biri bulur da işine yarar.
Bakalım.
Ben neyse ki akıllı olduğum için ton balıklı salatamı yiyip geldim. <laughs> Gerçekten şu an ikisinin de modu düştü. O kadar komikler ki gerçekten.
Kanka bu yatağın büyümüş gerçekten bu arada. Çünkü sana sorumlu
Özge de şu an hizmet bedeli ödememek için yönetmelik kurcalıyor.
gerçekten ya.
Cidden kanka bak, Quick China aklında bulunsun, Kung Pao diye bir sos var. Danası da çok güzel, tavuğu da çok güzel. Harika. Acı seviyorsan özellikle Kung Pao.
Ne sos?
Bugün şimdi Letonya'dan bir arkadaşım geldi. Onunla buluşacağım. Yine Erasmus projesine gelmiş buraya Ankara'da. Onu ağırlayacağım. Bir kahve içeceğiz. Böyle yurt dışından böyle özel diğer projelerden arkadaşlarım geldiği zaman çok heyecanlanıyorum. Çünkü çok özlüyorum yani o projede geçirdiğimiz zamanları. Onlarla vakit geçirmeyi çok seviyorum, çok özlüyorum. O yüzden böyle onları Türkiye'de ağırlamak da çok böyle beni mutlu ediyor yani. Şimdi çok tatlı bir arkadaşım gelecek. Onunla oturacağız bakalım. Size de belki video çekerim. Hi to my YouTube channel.
Oh, I'm gonna be in your vlog.
<laughs> Remember? <laughs>
Okay. Hi, vlog.
This is Patricia from Latvia. So pretty girl.
Aw, thank you.
How is the Ankara?
It is really good, and the people here, so welcoming.
Yes.
Yeah, so nice.
Yes.
Then you're definitely
<laughs>
İstersen bir dakika bak, okula bak. Kazanın içinde seni pişiriyorlar. Deli var deli.
Ve Nakano istasyonundan indiğinizde, kuzey çıkışından çıktığınızda bu caddeye geliyorsunuz. Cadde boyunca sakura ağaçları var. Herkes varla dans edişini izlemek mest oldum. İlk günden yine mest etti Tokyo beni.
Sen iki birini ye.
Kalabalıkta sosyal ankastrem çıkıyor. O yüzden çekemiyorum. Öyle bir yoruldum ki gerçekten. Ankara'nın şöyle bir problemi var. Her yer <laughs> her yer her yere çok yakın ama bir yere gitmek istediğin zaman tek vesait olmadığı için her yer her yere çok uzak oluyor.
İnsanlar az. Toplu taşımayla uzak.
Yani evet, ulaşım konusunda biraz daha altyapı çalışmaları gerekiyor bence. Böyle hat gelmesi lazım.
Özellikle orana.
Yani mesela atıyorum evim bir yere 5-10 dakika arabayla.
Orana metro hattı.
Gerçekten 5 dakika mesela. Benim oraya toplu taşımayla gitmem 1,5 saat sürüyor yani. Öyle saçma birazcık. Bu da Ankara ile ilgili böyle bir bilgi.
Var yerin bu kadar altında olmasına ne gerek var? Anksiyetem tetiklendi. Ben kapalı alan sevmiyorum.
Arkadaşlar.